Doğduğun Ev Kaderindir'in Sultan Bakkalı ya da Kulüp dizisinde İsmet'in annesi, Yalı Çapkını dizisinin Şefika'sı. Bu zamana kadar pek çok film, tiyatro oyunu ya da dizilerde yer almış, bizi hem ağlatmış hem güldürmüş ama illaki kendine bağlamış bir isim. Sadece oyuncu değil, profesyonel bir makyaj sanatçısı, film ve tiyatro yapımcısı. Yani on parmağında on marifet. Yaşadığı sağlık sorunlarıyla bir dönem sevenlerini çok korkutmuştu. Beyninde tümör olduğunu öğrenmiş, işinin başındayken bayılıvermiş, zorlu süreçler geçirmişti. Hülya Duyar, yirmi altı Haziran bin dokuz yüz yetmişte Sivas'ta dünyaya geldi. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında ailesiyle birlikte Almanya'ya yerleşti. Çocukluğu Berlin'de geçti. Küçükken oyuncu olmak gibi bir düşüncesi yoktu. Bizim İzmir nokta net'ten Aylin Akdoğan'a verdiği röportajda şöyle diyordu. Ben aslında çocukken oyuncu olmayı istemiyordum. Yani böyle bir hayalim de yoktu. Çünkü çok çekingen ve ürkek bir kızdım. Ama tiyatroda saç, makyaj, kostüm tasarımcısı ya da ışık şefliği yapmak gibi bir hayalim hep vardı. Sonra da makyöz olarak işe başladım zaten. Bunun eğitimini de aldım. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında eğitimini tamamlayarak makyaj sanatçısı oldu. İlk adımını tiyatroya attı. Bizim İzmir'den Aylin Akdoğan'a konuşan sanatçı, makyaj sanatçısıyken oyuncu oluşuyla ilgili şöyle demişti. Mesleğe ilk olarak makyajla başladım. Aynı zamanda bunun eğitimini de alarak çalıştım. Aslında bu Almanya'da biraz make-up artistliği olarak geçiyor. Yani hepsinin karışımı oluyor. altı yıllık bir eğitim sürecim oldu ve çok da severek yaptım işimi. Ben çok tesadüfen oyuncu oldum. İlk hayalim zaten tiyatroda çalışmaktı. Bir şekilde hayalimi gerçekleştirdim diyebilirim makyaj olarak. Benim için oyunculuk şöyle başladı. Arada bir çalıştığım tiyatro topluluğunda bir oyuncu işten çıktığı için benden rica ettiler. O oyuncunun yerine oynayabilir miyim diye. Gerçekten hayatımda hem heyecan duyduğum hem de korktuğum anlardan biridir. Oyunculuğa da böylelikle başlamış oldum. Tarif edilmez bir heyecan, bir korku vardı. Ama sonra da çok keyif aldım oyunculuktan. Bu oyun uzun süre sahnelendi ve rolümü uzun süre devam ettirdim. Kadrolu olarak da iki yıl kadar çalıştım. Sonra da başka rol teklifleri geldi derken ben hem makyözlük hem de oyunculuk yaptım. Sonra oyunculuğa karar verdim. Bu kararımla birlikte Film Akademisi'nde okudum. yirmi yıl tiyatroda çalıştım. Tiyatrolar kurdum, yönetmenlik yaptım, hatta film yapımcılığı ve uygulayıcı yapımcılık da yaptım.
Önce Vatan'dan Gizem Yıldız'a verdiği röportajda şöyle diyordu. Bir tarafım çok hayalperest ama diğer tarafım çok sabit ve tutucudur. Sert bir ailede yetişmeme rağmen özgür kalabilmeyi başardım. Ne oyunculuğa ne de bu kadar özgür olmamı kabul edecek bir ailem vardı. Onları ikna ederek bu yolculuğu başardım. Bizim mesleğimiz bazı insanlar tarafından en soytarı, en ahlaksız işmiş gibi gözüküyor ama asla öyle değil. Çok erdemli olmanız gerekiyor demişti. Ünlü oyuncu ilk deneyimini iki bin yılında bir kısa filmle yaşadı. Filmografisinde pek çok Alman yapımı da bulunan Duyar, Türkiye'de Ezel, Gönül Çelen, Karagül, Karadayı, Kuzu, Deliha, Evlat Kokusu, Rüzgar, Nefes Nefese, Hakan Muhafız, Hababam Sınıfı Yeniden, Konuşan Hayvanlar, Sevgili Geçmiş, Doğduğun Ev Kaderindir, Eltilerin Savaşı gibi yapımlarda rol aldı. Masallardan tutun da çocuk dizilerine kadar birçok yapım için kamera karşısına geçti. Bu konuda şanslıydı. iki bin yirmi bir yılında ciddi bir sağlık sorunu yaşadı. Aslında kendisinde bir rahatsızlık olduğunun farkındaydı. Kendisini hasta hissediyordu. Her yıl check-up yaptırırdı ama beynine baktırmamıştı. Cem Yılmaz'la çektiği reklam filminde fenalaştı. Apar topar hastaneye kaldırıldı. Daha sonra gittiği tatilde de baygınlık geçirdi. T V yüzde yer alan habere göre hastanede yapılan kontrollerde elli bir yaşındaki sanatçının beyninde büyük bir tümör tespit edildi. Bu tümörün kaç yıldır onunla olduğu belli değildi. Yavaş yavaş büyüyen bir tümör olduğu öğrenildi. Sanatçının rahatsızlığını öğrenen rol arkadaşları Cem Yılmaz, Bahtiyar Memili ve dostları hemen seferber oldu. Aslında o herkesten gizlemek istiyordu. Hatta ilk başta annesine bile söylememişti. Hasta olduğu öğrenilince o kadar çok ilgilendiler ki onunla, korkmaya ya da üzülmeye bile fırsat bulamadı. Çünkü etrafında panikleyen sevdiklerini sakinleştirmeye çalışıyordu. Hastalığının nasıl ortaya çıktığını şöyle anlatmıştı. Reklam çekiminde bir anda konuşamamaya başladım. Atak oluştu. Yapamadım sandım. Sonra tatile gittim. Orada bayıldım. Doktora gittiğimde büyük bir tümöre rastlandı. Öğrenen herkes aynı gün seferber oldu. Hemen doktordan randevu aldılar. Ameliyat olacağım ifadelerini kullandı. Günler sonra ilk kez paylaşımda bulunan Hülya Duyar duygusal bir yazı kaleme aldı. Daha ne yaşayabilirim ki derken hayat muzipliğini yapıp yine şaşırtıyor ve bir şeyler kanıtlıyor bize. Bundan tam bir ay önce beynimde kocaman bir tümör olduğunu öğrendim. Fakat ne kadar çok kişinin seferber olduğunu görmek, bir konuda hayatın beni haklı çıkardığını deneyimlemek hediye gibiydi. Doğurmadığım ne çok çocuğum var, ne büyük bir ailem var ifadelerini kullanmıştı. Usta oyuncu sağlığına kavuştu ancak altı ayda bir kontrollere gitmesi gerekiyordu.
İyileştikten sonra Azizler, Dalgalar ve İzler gibi yapımlar için kamera karşısına geçti. Reytingleri alt üst eden Yalı Çapkını dizisinde Şefika karakterine hayat verdi. İlgiyle izlenen bu projede Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir, Beril Pozam, Diren Polatoğulları, Çetin Tekindor, Gülçin Santırcıoğlu, Gözde Kansu ve Emre Altuğ gibi isimlerle birlikte çalıştı. Yeni Çağrı'dan Gizem Yıldız'a konuşan sanatçı, Yalı Çapkını modern bir dizi. Bazen bölümleri okurken kalbim duracakmış gibi oluyor. Yalı Çapkını çok kişinin yaşadığı bir hikayeyi anlatıyor. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Dizimizin içindeki gençlerde çok yetenekli oyuncular var. Onlarla aynı ekibi paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Mert Ramazan Demir'in büyük hayranıyım. Bazı sahnelerde neredeyse on teknikle oynuyor. Onun sahnelerini merakla izliyorum demişti. Bir döneme damga vuran Muhteşem Yüzyıl dizisi yayınlandığı yıllarda yarattığı efsanelerle de hafızalara kazındı. O efsanelerden biri kuşkusuz Meryem Uzerli'nin canlandırdığı Hürrem Sultan karakteriydi. Almanya doğumlu genç bir oyuncunun Türkiye televizyon tarihinin en unutulmaz karakterlerinden birine dönüşmesi tesadüf değildi. Yıllar sonra usta oyuncu Hülya Duyar o dönemin bilinmeyen sırrını ilk kez anlattı. Seda Sayan'ın programına konuk olan Duyar, Meryem Uzerli nasıl keşfedildi sorusuna Meryem'i tanıdığımda on yedi yaşındaydı. O kadar güzeldi ki kendi kendime bu kadar güzel bir kız olamaz diyordum. Sonra bir gün Meral Okay bana, bana bir yabancı Hürrem bul dedi. O an aklıma hemen Meryem geldi. Onu önerdim. Sonra seçmelere katıldı ve rolü aldı demişti. Bu hem dizinin hem de Meryem Uzerli'nin kaderini değiştirmişti. Rusya'da dört yıl üst üste yılın annesi seçilen Gülsüm Kabadayı'nın sınırsız sevgisini ve fedakarlığını konu alan gerçek hayat hikayesi beyaz perdeye taşındı. Filmin başrolünde Hülya Duyar var. Kalabalık bir kadroya sahip ama tüm karakterler ana hikayeye hizmet edecek şekilde tasarlanmış. Karakterlerin hikayelerini değil hayatlarından kesitleri görüyoruz. Hepsini birleştiren karakterse Gülsüm. Gülsüm ve oğlunun koşulsuz bir sevgiyle bir çocuğu hayatta tutma hikayesi aslında. Gülsüm'ün başlattığı bu iyilik hareketine yakın uzak çevresi de dahil oluyor. Tüm karakterler umut için kenetleniyor. Sevgi, özveri, merhamet ve inceliklerle bezenmiş bir yolculuk var hikayede. Kimliği belirlenemeyen felçli bir Rus gence on yıl boyunca annelik yapan bir kadının hikayesini anlatan, yönetmenliğini Gökhan Arı'nın gerçekleştirdiği Bi Umut yedi Kasım'da sinemalarda. Oyuncu kadrosunda Hülya Duyar, Leon Kemstak, Arzum Onan, Fikret Kuşkan, Celal Öztürk, Gürberk Polat, Yusra Geyik, Mehmet Esen, Necmi Yapıcı ve Levent Ülgen gibi birbirinden değerli isimler yer alıyor. Film iki bin yirmi beşin en çok beklenen yapımlarından biri oldu. İki saate yakın süren filmin senaryosunu Mert Dikmen ve Mustafa Uslu yazdı. Oyuncu Hülya Duyar, Gülsüm Anne'nin gösterdiği sevgiyi ve gücü yüreğimde hissederek oynamaya çalışıyorum. İzleyicinin özlediği bir film oldu. Böyle bir filmde olduğum için gerçekten çok gururluyum, diyordu. Bu arada Hülya Duyar'ın yirmi sekiz yıllık bir evliliği var ancak anne olmaktan korktuğu için çocuk sahibi olmak istemedi. Biz de usta sanatçıya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice güzel projede izleyebilelim.